Yayın açmıştı arkadaşlar. Kibarca, yırtık iç çamaşırından çıkar gibi kendilerinin konuyla alakası yokken yine yayında konuşuyorlar. Ben yine kendimi ifade edememişim, ben bunu anladım. O yüzden geldim. Şimdi size asıl kendimi ifade etmeye geldim. Şu ayarlayabildiğim an yayına devam edeceğim. Merve, sesi kız. Merve sana sallıyor. İşte ben onu anlamıyorum. Yırtık dondan çıkar gibi çıktı geldi bana sallıyor. Bir saniye durdur. Bir saniye durduracağım.
Durdurdun mu? Ay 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 ay. Dikkat et.
Bu cep numarası faturalı zaten aşkım.
Tamam. Bir şey seçmem Hı hı.
Buradaki senin banka kartın mı? Buna gir şeylerini. Dur. Bir dakika geleceğim ben size. Ablama bir şey ayarlıyorum. Ablam hediye atacak da. Bak küfretmişsiniz de yazık, küfretmeyin.
Ha oldu, oluyor.
Küfretmeyin. Küfretmeden konuşalım lütfen. Bas parmağını şimdi. <laughs> Ablam bir alfalık yapacak da. Şimdi öncelikle...
En büyük yalancı sensin. Sen çok büyük bir yalancısın.
Sana mı diyor bunu?
Kendi kendine konuşmayı biraz seviyor. Bak.
Evet Cemre, ben Yaren oturup konuştuk. Ona bizim için farklı anlatmışlar. Bize onu farklı anlatmışlar. Biz de bunu oturup konuştuk. Dedik ya hayır böyle böyle, aslı doğrusu böyle. Bir şey duyduğun zaman bize gelip sor. Böyle söylediniz mi? Böyle yaptınız mı diye. Biz konuştuk çünkü bizim onunla bir geçmişimiz var. Ben Yaren'i de seviyordum. Seviyorum da.
Niye gitmedi?
Mesaj da attım ona, ne kadar cevap vermese de bana. Kaza yaptığı zaman. Ha benim belki konuşma tarzımı yanlış bulup da alakası olmayan insanlar ne kadar çıkıp konuşsa da, çarpıtmaya çalışsa da benim 8-9 ayım o kızla aynı yatakta geçti.
Hediye atıyorsun. <laughs> Cellat seni hiçbir konuda korumadı.
Aynı evde geçti.
Özgür de bile BKFC olarak Cellat'a güvenme.
Aynı yemeği yedik. Yeri geldi benim param olmadı, o bana baktı. Yeri geldi onun parası olmadı, ben ona baktım.
Böyle düşünmeyin.
Kardeş gibi 9-10 ay boyunca aynı yatakta, aynı evde biz yaşadık. Ben hiçbir zaman da burada çıkıp Yaren hakkında kötü bir şey Konuşmadım. Olaylar bazı olaylar
Merve haklı Buse. Şimdi siz asıl muhabbeti dinleyin. Ben yayında dedim ki biz bilerek yaptık bunu. Merve diyor ki ayırmak için mi bilerek yaptınız bunu? Cellat Buse'yi ezdirmeyeceğim dedi. Ben linçlemeye gidiyorum, bay bay. Dur bir dinle, sonra <laughs> yırtık don Merve. Bak çok sinirliyim, çok gerginim. Ama neden gerginim? Çünkü bir olay böyle, tamam mı? Böyle burnunun dikine gidiyor biri. Oradan biri yırtık dondan çıkıyor böyle, onu böyle döndürüyor, buraya götürüyor. Şu an bu bunu yapıyor. Merve zaten yayında anca benimle ilgili konuşur. Ben ağzıma Merve kelimesini bile almadım. Ki Merve de bir yönden haklı. Çünkü ben Cemre'yle telefonda konuşurken bile onu kayla almadığım için anca arkadan hayvan gibi bağırıyordu kendisi zamanında. <laughs> Bu muhabbeti kim açtı? Başarılarıyla konuşulan Cemre ablanız açtı. Şimdi konuya geliyorum hayatım. Diyor ki ayırmak için mi böyle bir oyun yaptı? Şöyle söyleyeyim. Yayının başında dedim ki <laughs> biz böyle bir şey yaptık. Amacımız Cemre değildi. Amacımız Juanlar ne diyecekti, ne yapacaktı? Nasıl bir tutum sergileyecekti? Çünkü Berke bana sabahında oturup diyor ki ya belli zaten prim için onunla. Ya uf, ona da güvenemez. Boş ver cellat ne ya falan. Ben de alttan cellata yazdım. Cellat dedim. Bunu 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 söyle dedim. Yapalım mı bu düşündüğümüzü? Yap dedi. Bakalım ne yapacak dedi. Ben de yaptıktan sonra ne bir cellat videoyu çekti. <laughs> Cellat da random attı bana yani. Ve bu videonun olduğundan benim bugün haberim oldu. Hani oturduk diyor ya, oturduk izlettik.